İpek nasıl oluşur? Dut ağaçları yaprak vermeye başladığında küçük kahverengi tırtıllar yumurtadan çıkar. Taze dut yapraklarıyla beslenir. Her gün kendi ağırlığı kadar yaprak yiyebilir ve çabuk büyür. Büyürken dört kere de deri değiştirir. Koza yapabilecek kadar büyüdüğünde kendine uygun bir dal bulur. Kendini askıya alarak ağzındaki ufak deliklerden yapıştırıcı kıvamında bir salgı üretir. Bu salgı hava ile temas ettikten sonra donarak ipek lifleri halini alır. İpek lifler çok ince, uzun, hafif ve yumuşaktır. Aynı zamanda esnek, güçlü, parlaktır. Kozanın içinde kelebeğe dönüşür ve ufak bir delik açarak dışarı çıkar. Çiftçiler kozaları toplar, suyun içinde ıslatırlar ve ipek liflerinin uçlarını çıkrıklara bağlayarak çekerler. İpekleri çile haline getirirler. Bu ipeklerden sağlıklı, rahat giysiler, yastık, halı, kilim, yorgan, atkı gibi eşyalar üretilir. İşte ipeğin oluşumu böyledir minikler. İpek böcekleri aslında küçük bir mucize yaratırlar.